Fenerbahçe, İngiliz ekibi West Ham United'a iki milyon euro ödeyerek Edson Alvarez'i kiralamıştı. İki takım arasında yapılan anlaşmada yirmi iki milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Bu madde zorunlu değil. Ancak Sarı Lacivertlilerin Meksikalı yıldız konusunda harekete geçeceği öğrenildi. Suudi Arabistan pazarı otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi olan Fred'in özellikle Suudi Arabistan pazarından bazı talipleri bulunuyor. otuz iki yaşındaki futbolcunun satılması halinde West Ham'la masaya oturulacağı kaydedildi. Ancak Fenerbahçe, yirmi iki milyon euroluk opsiyonu ödemek istemiyor. Opsiyon üzerinden pazarlık Fred'in satışı halinde buradan gelecek paranın tamamının Edson Alvarez için kullanılacağı öğrenildi. Fenerbahçe, West Ham'dan yirmi iki milyon euroluk opsiyonda indirim talep edecek. Taraflar ortak bir noktada buluşabilirse imzalar atılacak. West Ham, Meksikalı futbolcu için iki bin yirmi üç yazında Ajax'a otuz sekiz milyon euro ödemişti.